Merhaba Tecimm Elektronik takipçileri. Yeni ürünümüz Tec S100 elektronik hidroliğimiz. Pandemi döneminin aranan ürünlerinden birçok talep var bu anlamda temassız geçiş ürünlerine. Biz de bu takımı tamamladık. Ofis kapımızda Tec S100'ü kurduk. Uzunca bir süre denedik. Kaliteli olduğuna, fiyatının da iddialı olduğuna kanaat getirdikten sonra sizlerle tanıştırmak, sizlere tanıtmak istedik kendisini. Ürünümüzü bu şekilde bir adet radarla beraber buraya montajını yaptık. Dışarıda da el sensörü var. Böyle tercih ettik. Siz hem bu tarafına hem de diğer tarafına kapının el sensörü koyabilirsiniz. Kapının üzerinde şu an alüminyum kapılara ve motorun olduğu tarafa açılması için bir mekanizma var. Ama dilerseniz kutu içerisinde size ekstra bir kol daha gelmekte. Motor bu tarafta, kapı dışarı açılması gerektiği durumlarda kullanılan ekstra bir aparatı yine size ücretsiz olarak vermek durumundayız. Verebiliyoruz. Beraberinde bu şekilde bir kumanda geliyor. Kumanda üzerinde aynı şekilde butonları konum anahtarı olarak kullanabiliyoruz. Örneğin B tuşuna bastığımız zaman açıl ve bu konumda kal anlamı var. D tuşuna bastığımız zaman ise kapı kapandıktan sonra D tuşuna bastığımız zaman ise kapı açılacak. Bizim ayarladığımız süre boyunca açık kalacak ve ardından da kapanacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde ayarladık. Arka tarafa geçelim isterseniz. Burada el sensörümüz var. Kapımız kapandıktan sonra uzaktan kumanda var, el sensörü var, şifre cihazı var. Bütün cihazlarla çalışabilir durumda. Bu şekilde içeriye geçiyoruz. Şunu göstermek istiyoruz. Şu şekilde yine kapının bir güvenlik mekanizması mevcut. Kutu motorun üzerindeki kapağı açtığımız zaman kendi üzerindeki dip switchlerle, ayar butonlarıyla birçok ayar yapabilmekteyiz. Kapının basma kuvvetini, açılma hızını, kapanma hızını gibi ayarları tanımlayabilmekteyiz. Türkçe kullanım kılavuzuyla beraber sizlere bunu göndereceğiz. Oldukça başarılı bir ürün, oldukça iddialı ve oldukça kaliteli olduğunu düşünmekteyiz. Sizlere de teşekkür ediyoruz, tavsiye ediyoruz ürünümüzü.